Yepyeni Zooba videosuna selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Max'ta küreselde ve yerelde birinciydik Türk olarak. Şimdi de PACO ile küreselde birinciliğe kasıyoruz arkadaşlar. Zaten yerelde birinciyiz şu anda.
Oo, vay seni vay.
Şu an iki oyuna ihtiyacımız var baba. İki oyunda inşallah eksi yemezsek birinciliğimizi Türk olarak alıyoruz. Gurur duyacaksınız baba, gurur gurur.
Tabii efendim.
Hadi bakalım hayırlısı. Abi eksi 17 veriyor, kötü veriyor ha. Aa, birinciliğe artı 6 veriyormuş. Güzel, nice, nice, nice. Çok iyi abi. Vallahi ben artı 4'lerle geldim buraya. Şimdi artı 6'ya çıkarmışlar. Çok iyi oldu bu benim için tabii ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
1 dakika 9 saniye bekleyelim abi bakalım. Paço'da da birinciliğe kasmayı hedefledim yani. Başka istediğiniz, eğer kasmamı istediğiniz bir karakter varsa dünya oyun birincisinde yani küreselde kasalım arkadaşlar. Ve arada sayı vereceğim arkadaşlar, yani 3 haneli 4 haneli sayılar vereceğim. Bunu bana yazan arkadaşlara sürprizim olacak. Videoyu çünkü sonuna kadar izlemeniz için. Bu da benim için bir taktik. <laughs> Şimdiden sayımızı veriyoruz abi. 19. Aklınızda 19 tutsun abi. Bunları birleştireceksiniz. Bak 19 çizgi. Birazdan bir sayı daha vereceğim. Çift haneli. 19 unutmayın abi. Tabi unutmazsak sayımızı vereceğiz. Abi şöyle bir silahlarımızı hemen alalım. Abi Paço'ya niye helyum taktınız diye sorarsanız rakipleri sinir ediyor. Rakipleri yanımıza yaklaştırmıyor. O açıdan çok iyi bir şey bu. Helyum.
Sus lan!
Şimdi abi şöyle şu aslanımızı bir alalım hemen. Ölmedi. Aa, biz öleceğiz ha. Bot öldürdü değil mi onu? Şansa bak, bot öldürdü. <laughs>
Ne kadar komik.
Oo, çok kötü oldu bu. Bak oradan bizi kesiyor. Bak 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 bak. Bak bak, bizim mızrağı bulmamız lazım acilen. Çok acilen mızrak almamız lazım bizim abi. Oo, altın mızrak var.
Baba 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 baba.
Bot bir dakika kanka. Senden önce mızrağı almam lazım. Nice abi. Şöyle bir hemen bunu da aldık. Bunu da aldık. Şurada bir tane. Aha. Bizim düşmanımız geldi.
Abi geldiler abi.
Hakiki düşmanımız geldi. Şunu alalım da bari canımızı toplayalım.
Kaçtı mı o? Kaçtı kaçtı. <clears throat> Aynen kaçtı baba bu. Neyse alanların sonlarında buluruz inşallah. Ölmezsek tabii. Bu oyunda ölmek de var baba yani, sıkıntı yok.
Tabii efendim.
Gel kanka. Hop bombaya düştü. Ne bombası ya? Küçülüğümüze gitti herhalde değil mi? Görmedim ama sıkıntı yok. Şuradan hemen şey de alalım. Abi bunu bulmamız lazım bizim. Bu biraz sıkıntılı. Of, bu daha büyük sıkıntı. İyi, 5 kişi eksi 1'deyiz ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Keşke buna batmasaydık da neyse. İyi, 4 oldu. Eksi 0 mı? Artı 0 mı? Eksi 0 ne ya? Nice, artı 2. Nice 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 nice. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Abi şöyle bir girelim bakalım şuraya. Hop, selamun aleyküm kanka diyoruz. Çok kötü oldu bu.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Oha, ne yaptı o? Nereye gitti o? Hadi be, sıkıştık ya. Bu sudan oynayacak bize ya. Çok kötü oldu bu. Neyse alan daralmasını bekleyelim abi biraz. Sakin oynayalım ya. Kanka seni öldürmek zorundayım. Kusura bakma, can lazım. Özür dileyerek öldürmek zorundayım. Hadi be. Roketi de var ha bu arada. <coughs> Kendim oyuna verdim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Alırsın be, öldük. Çok kötü oldu bu ya. Kötü oldu abi. Neyse.
Bana bak Özgür. Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Hayır. Çok kötü oldu be. İyi oynadı ama. Eline sağlık vallahi, aldı abi. 69 olduk ya. Birinci olmamız lazım. Aa, bir oyun daha lazım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bir oyun daha lazım abi. Hemen şöyle başlayalım. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Artı 4 de iyidir. Sıkıntı yok. 2 puan için yapacak bir şey yok. Her zaman da birinci olacağız diye bir kaydı yok baba. Şimdi intikamımızı alırız. Rahat olun. Biz de rahat olun.
Ben de bu oyun. Oo, altına da bayağı kişi geldi ha. Abi şuradan hemen bombamızı alalım. Şöyle bir atalım şuraya. Mızrağımızı da çekelim. Hemen silahımızı da çekelim şöyle. Ana, silahımızı bizden önce aldılar. Şu canı alabilir miyiz? Alırız. <clears throat> Nice abi. Bunun yerine şeyi taksaydık az önceki elde. Helyum gazı, helyum demişim. Parfümü taksaydık. Alırdık onu da. Neyse.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu oyun küçük haritada güzel abi bu helyum gazı ya. Adam bir de uzaklaştırıyor ya, çok iyi oluyor. Oğlum ne oldu? Kankalar bir sakin olun, herkes bize dalıyor. Babalar. Allahu Ekber diyoruz. <laughs> Bu ne oğlum? Max'ta birinci olduk ya arkadaşlar, herkes bize şey yapıyor. Arkadaşlar ikinci kodumuz 12. Birinci kodumuz 19, ikinci kodumuz 12. Bir de son bir kod daha vereceğiz arkadaşlar. Bu kodları bana özelden yazan arkadaşlar, yani Discord'dan, Discord sunucumuz aşağıda var arkadaşlar linkte bu arada. Discord'dan bana özelden yazan arkadaşlara güzel bir sürprizim var. ZooBa oyununda tabi geçerli. Bu. Of, öldürdün, ne yaptın kanka? Sakin ol canım. Yok, ona gidemeyiz. Sıkıntı büyük abi. Hadi be, yanlış hamle yaptık. Aldık ama onu aldık, sıkıntı yok. O bot var lan daha. Nice abi. Canımızı fullledik botlardan, çok iyi be. Hadi abi birinciliği alıyoruz ya. OG var, sıkıntı yok. OG hangi şeyin başkanıydı ya OG? Bir klanın başkanıydı, unuttum. <coughs> Abi 4 kişi artı 1. Şu anda eşit abi. Birinci ile eşitiz. Oo. OG'ye bak. Sıkıntı. Öldürdü abi ya. Sıkıntı neyse.
Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
70. Birinci olduk. Birinciye yerleştik abi. Hadi bir oyun daha oynayalım bari. Tam bir kesinleştirelim şu birinciliği. Şu anda eşit daha, berabere biter bu maç.
Şöyle bir altına doğru gidelim abi. Güzel oynadık ama hiç beklemediğimiz anda. Ya ben bu map'ı sevmiyorum abi. Büyük map'ı sevmiyorum ya. Küçük map daha iyi benim için ya. Bir sayı daha veriyorum arkadaşlar. 5, 19 dedik. Kaç dedik öbürünü unuttum da. Şimdi de 5 veriyorum. Bir sayı daha vereceğim son olarak. Yani toplam 6 haneli sayı vermiş olacağım.
Tabii efendim.
Ben bile unuttuysam siz düşünün. <laughs> Ya da şöyle yapalım. 19 olsun, 07 olsun, 5 olsun. 19, 07, 5 şu anda. Şaka şaka inan diye. İlk baştaki sayıları bilmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi adamın biri gelir yarıda izlemeye çalışır. Olmaz öyle. İlk sayımız geçerli arkadaşlar. İlk söylediğim sayılar geçerli. Bir de 5 verdim şimdi. Bir de bir tane daha bir sayı vereceğim.
Abi geldiler abi.
O da maç bittikten sonra inşallah. Oy, ne oldu burada? Bütün adamlar burada. Kanka bir sakin olun. Telefonu kıracağım ya sinirden. Oha, öldürdüler. Çok kötü oldu bu ya. Çok kötü oldu. Eksi yemememiz lazım abi. Arada kaynamamamız lazım. Keşke helyumu çıkarsaydık ya. Neyse, sağlık olsun. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alacağız Allah'ın izniyle. Çok iyi. Bir tane bol şeyimizi aldık abi. Çok iyi. Buradan dönersek var ya çok iyi olur ya. Nice. Korktum vallahi, canı bastım. Dondurur sandım da dondurmadı. Neyse, nice. Güzel. Hadi bakın buradan dönebileceğiz mi? Eksi yersek de çok güzel eksiyoruz abi. Hop, seni de alayım kanka. Çok iyi. Tamam, şu anda tamamız abi. Sakiniz. Altın bombamız var. Sakiniz. Sakin sakin oynamamız lazım. Yoksa sıkıntı büyük. Burada da eksi yemek istemiyorum. Nice. Çok iyi.
Abi 7 kişi kaldı benle hariç. Pardon. Benle beraber 8 kişi.
Sus lan!
<clears throat> Hadi bakayım buradan dönebileceğiz mi ya? Çok merak ettim. Döneriz ya. Bunlar ne ya bizim için? Çocuk oyuncağı ya.
Tabii efendim.
Biraz da ciddiye alalım abi oyunu. Ciddiye alıp da ölmemiz yok mu? Kanka sen biraz sıkıntılıya benziyorsun ya. Ben şuradan bir gideyim abi. Hop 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 hop. Hadi çabuk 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 çabuk. Of nice. Nice abi. Hop ölüyoruz lan.
Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
Ölüyorduk ha. Can lazım, can da yok. Allah can da bastı. Of çok iyi be. Çok iyi oynadık he. Şuraya bir şey kuralım abi. Şuraya da kuralım abi. Can içeri gidelim şimdi. Kutuya dönüş abi. Çok iyi. Hadi iki kişi hadi. Hadi oğlum. Bak burada saklanıyor herhalde. Canlar bayrak atmayın boşuna. Boş verin. Hadi. Abi 3 kişi var. Saklanıyorlar mı? Hadi ama ya. <laughs> Nice. Abi birinciliği aldık mı? Ne yaptık ya? Son ele yakışır bir birincilik olsun ya. Hadi ya. Aldık aldık bankoya. Vermem bu saatten sonra. Evet arkadaşlar, PACO ile bunda da küreselde birinci olduk. Oyunda yani yerelde de birinciyiz zaten. Aynı şekilde de Max'ta da birinciyiz. Son sayımızı veriyorum arkadaşlar. 3. Bu son bütün sayıları bana söyleyen arkadaşlara özelden bana yani Discord özelden sürprizim var arkadaşlar bana söyleyenler. Canlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Discord adresimize, kanalımıza abone olmayı unutmayın. TikTok'ta her gün 8'de yayındayız. Allah'a emanet.